Evet değerli oyuncu adayları, bugün 18 Temmuz Pazar günü yine çok güzel, çok keyifli bir dersle sizlerle birlikteyiz. Bugün çok önemli bir gün. Çünkü çok özel bir ödevimiz vardı. Bu ödevde şuydu. Bütün öğrenci adaylarımızdan baştan sona bir oyun hazırlamalarını rica etmiştim. Hikaye anlamında önce bunun kurgusunu yapacaklardı. Sonrasında da farklı farklı sahnelerden tiratları oynayacaklardı. Yani baştan sona bir oyun yazmayacaklardı ama neredeyse yazmış kadar olacaklardı. Aynı oyunun farklı bölümlerindeki sahneleri oynayacaklardı. Ve bugün bana muhteşem bir sürpriz yapmışlar. Hepsi inanılmaz kostümler, makyajlar, inanılmaz hazırlar. Ben de merakla bekliyorum oyundaki hikaye nasıl başlayacak, nasıl devam edecek diye. Peki nasıl yol alalım? Yani size hemen sözü vereyim. Arka arkaya tiratları mı dinleyelim? Yoksa biraz öyküyü konuşup mu tiratları dinleyelim? Ne dersiniz Nuray Hanım?
Hocam ödev biraz <laughs> değişti. Yani biz böyle karar vermedik. Biraz böyle gelişti. O yüzden tam ayrı ayrı tiratlar olmadı. Yani inşallah bu bir sorun değildir. Bence hemen başlayalım.
<laughs> Peki tamam, ben <laughs> ne olduğunu da bilmiyorum ama baştan sona çok değişik bir sürpriz geliyor. Herkesin muhteşem kostümleri, makyajı var. Peki öyleyse. Sayıyorum. Yeni bir oyun izliyorum. Pazar günü. Matine. 3, 2, 1, sahne.
Sussana, seni mi dinleyeceğim ya ben sabah?
Ay Manyak.
Ay deli be.
Ya. Ya kalbim ne kadar güveniyor.
İnek çanı gibi.
Sensin ilk be.
Hocam merhaba. Dersinizi bölüyorum. Ama maalesef dersin önüne geçecek bir olay yaşandı. Dersi bölüp konuşmam gerekiyor. Şu an o kadar üzgünüm ve şok içindeyim ki ne yapacağımı bilmiyorum hocam. Fakat sanırım yapmam gereken şey kendimi toparlayıp bu olayı çözüme kavuşturmak olacak. Derhal hepiniz önünüzdeki kağıtları ters çevirip boş kısma söylediklerimi yazın.
Ne yazacağız hocam?
Hocam sakin, tamam hocam, yazarız.
Kağıtlarınızı hazırlayın. Kağıtlarınızı hazırlayın. Dinliyor musun?
Biraz relax hocam. Hazır işte.
Mustafa.
Söylüyorum. Kılçık Atölye, Cenk Tunalı, Mesleki ve Teknik Özel Koleji.
Hmm.
Hocam okulun adını yeni mi öğreniyorsun?
Ha, salak ya.
Arkadaşlar.
Vallahi o kadar güzel yazdım ki kesin 100 alırım ben.
Ay, gerizekalı bu ne?
Hayatımda girdiğim en kolay sınav.
Yazdın mı?
Aşkım harikasın ya.
Bittiniz mi? Bittiniz mi?
Bitti hocam, bitti.
Hı hı.
Herkes okulumuzun adını yazdığına göre bu kağıtları karşılaştıracağım.
Ah,
Hocam toplayayım isterseniz.
ne oluyor ya?
Oğlum şu kağıtları topla, getir bana.
Getirin arkadaşlar, ben şöyle alayım.
Ha, salak.
Bak ağzını topla, bak çarpacağım bir tane ha.
Tamam, ver şunu ya.
Deli ya.
Karışma bana.
Tipe bak, keçi keçi yapmış gelmiş.
Biraz çabuk ol.
Hocam buyurun. Hop.
Salak ya.
Ver dedim sana şunu. Geç yerine otur.
Ne oluyor ya?
Olayın ciddiyetinde farkın var mı gençler?
Sorry hocam.
Hocam.
Ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Bugün bu sınıfta arkadaşınız öldürüldü.
Ne?
Ya.
Ay.
Hocam kim ya?
Öldürülen arkadaşınız Melisa'nın çantasından bu kağıt çıktı.
Ay.
Kızcağıza açıkça tehdit edilmiş ya.
Kim yaptı lan bunu?
Notta ne yazıyor biliyor musunuz?
Ne yazıyor hocam?
Notta aynen şöyle yazıyor. Melis Hanım. Bugün bu okulda cesedin çıkacak.
God damn! <laughs>
Ben sana goddamn'ı göstereceğim Mustafa.
Hocam şok falan oldum şu an.
Melisa'nın cansız bedeni okulumuzdaki yüzme havuzundan çıktı.
E hocam orada boyu kaç olanların girmesi gerektiği yazıyor. Girmeseydi o da. 1.20'lik boyuyla. Boğulur tabii.
Saçma sapan konuşma.
Bunu arkadaşınıza kim yaptı?
Ölmüş.
Bu ölüm tehdidini yazan bu notu çantasına koyduğun kim? Kim yaptı? Çıksın ortaya. Bana tek tek sıra sıra konuşsun ve anlatsın bu olayı.
Hocam.
Buyur Mustafa.
Hocam biraz ya sakin olun. Hani bir şey söyleyeyim mi?
Mustafa,
Ben, buyurun hocam.
ne söyleyeceksen söyle, buyur.
Yani net bir şekilde şu deli yapmıştır. Başka kim olacak? Ben aylardır bu kızla aynı sınıfta olmaktan dolayı rahatsızlık duyuyorum. Bu okulun bir adı var dedim. Kaç kez müdürle konuştum. Yani böyle delileri aramıza alırsak böyle şeyler yaşayacağız yani.
Doğru söylüyor hocam. Kesinlikle çok haklı.
Ve müdürün tabii taktı mı var? Özel kolej burası. Parayı verenin zekasına bakılmaz.
Tamam.
Oğlum,
Tamam.
okula kimi aldığımızı eleştirmeyi bırak da ne olup bittiğini anlatmaya devam et.
Tamam hocam. Yani arkadaşımız rahmetli Melisa'nın hayatı pek iyi değildi sanırım. Yani tüm arkadaşlar da katılır bana. Hep depresif takılıyordu. Geçenlerde partiye çağırdım mesela. Biliyorsun okulda partim popülerdir, hep ayarlıyorum ama ona da gelmedi ve birkaç hafta sonra Mustafa seninle birlikte olmak istiyorum, sevgilim ol diye tutturdu.
Ne diyorsun sen ya?
Aşkım sakin, hani bunu açıklamam lazım. Yani keşke yüz verseymişim de arkadaşımız da bir darbede ben vurmasaymışım. Ama tabii ki yüz vermedim Aybüke.
Nerede benim törpüm nerede?
Bebeğim.
Vallahi seni deşerim bak bu törpüyle ha.
Tabii ah. Öyle kızlarla işim mi olur? Muhtemelen hayatında bunun gibi darbeler yiyince intihar etmiş olabilir hocam. Çok üzgünüm ben şu an.
Ya hocam ya. Ya bu Mustafa bana mı suç atıyor? Ya of ya. Ya hocam. Yani hayatımda birilerini öldürüyorum evet.
Öldürüyor musun?
Ama oyunda. Gerçekten. Yani Mustafa sınıfın en kötü kişisi benim kafam sabah su döktü. Pis pis güldü. Benim kafam yandı zannettim. Ya saçlarım dökülseydi ne olacaktı? Beni hiç mutlu eden sınıf arkadaşım olmayacak mı? Ya hayır, ben katil olamam. Ben yapmadım ya. Sıkıştırmayın beni lütfen.
Başladı yine deli ya.
Of.
Salak. Ya. Aa, hocam gördüm.
Neyi gördün?
O kaydı yaparken gördüm. Kıvırcık saçlıydı.
Neyden bahsediyorsun?
Kıvırcık saçlıydı. Ha, dev küpeleri vardı. Bu sabah elinde bıçakla gördüm.
Bıçak mı?
Kızlar tuvaletine girdi. Çıkarken eli kanlıydı. Çok korkunçtu. Çok korkunçtu hocam. Ay, korku filmi gibiydi hocam. Ben öldürülmek istemiyorum. Hocam ben çok korkuyorum. Hocam hayır. Yardım edin.
Aşkım bu seni mi tarif etti biraz önce?
Aybüke?
Hocam <laughs> bu aklı karışık arkadaşın dediğine inanmayacaksınız herhalde.
Hayır.
Yeliz, Yeliz sürekli halüsinasyon görür ki zaten. Hem korkunca da altına ıslatıyor biliyor musunuz o?
Hayır.
Ay söylemeyecektim. Çok özür dilerim ya.
Mustafa.
Herkesin içinde söylemiş oldum. Bakın anlatıyorum. Ben, sevgilim ve Poppy tayfam bugün okul bahçesinde biraz turladık. Sonra tabii arka tarafta sigara içtik birer tane derse girmeden. Instagram'dan kombin yapmak için trend kıyafetlere de baktık. O şeyi söylemeyi unuttum. Biz bugün bir TikTok videosu çektik hocam. Yemin ederim görmeniz lazım. Onu yükledik ya. 3 milyon, 5 milyon patladı video. Böyle fenomenliğimize fenomen kattık. Ama Mustafa hayatım unutmayacağım senin ünlü olunca.
Yalnız
Merak etme.
çok izlenmesin, kıskanırım bak ha.
<laughs>
Gençler! İşin ciddiyetine varın. Kızım, ciddi konuşacak mısın? Başkasına mı söz hakkı vereyim?
Ya tamam hocam. Ne bağırıp duruyorsunuz? Antropoza mı girdiniz? Anlatacağız herhalde.
Şu olayın ciddiyetine var kızım.
Allah Allah. Tamam. Bakın Melisa bence kendisi intihar etti. Çünkü ama bence cebine de notu kendi koymuştur. Çünkü o <laughs> hiçbir zaman bizim kadar konuşulan bir kız olmadı bu okulda. Yani ben de onun gibi aptal bir insan olsaydım şimdiye çoktan zaten intihar etmiştim de.
Salak.
Yani o biraz geç kaldı sanırım. Yani bir de ayrıca zil çaldı. Bizi daha burada ne kadar tutacaksınız?
Hayranım sana kızım ya.
Şu ana kadar ciddi ciddi yorum yapan kimse çıkmadı. İldiniz. Senin yalan söylediğini hiç görmedim oğlum. Bari sen konuş evladım.
Hocam istatistiksel konuşmak isterdim ama yeterince bulgu yok. Yani çıkarım yapmaya çalıştım. Lakin arkadaşlar hala ilkokulda sanıyorlar kendilerini. Burada cinayet söz konusu.
Yani işin ciddiyetine varın.
Konuşulanlara anlam veremiyorum.
Buyur devam et oğlum.
Kötü insan olmamanızı tavsiye ederim. Şaka gibi olacak ama her gün teneffüslerde dahi soru çözüyorum. Ya muhtemelen olay anında da soru çözüyorumdur. Keşke Melisa'nın kötü ruh halini fark edip derslere odaklanmasını sağlasaydım.
Ah.
Olaya ve kağıda yazılanlara dair hiçbir şey bilmiyorum. Ama tek bir şüphem var. O da cesedin çıktığı yüzme havuzuna en çok giden kişi Nuray.
<gasps>
Suçlamak gibi olmasın. Amacım size yardımcı olmak. Verebileceğim tek bilgi bu.
Hayatsız.
Melisa hemen benim önümde oturuyordu. Fazla muhabbet etmedim ki. Zaten sınıftan kimseyle çok muhabbet etmiyorum. Ben burada hiç kimseye güvenmiyorum hocam. Genelde tek takılıp çevreyi izlediğim için size gözlerimle gördüğüm bir şeyi anlatacağım.
Anlat kızım.
Mustafa'nın dediği gibi Melisa ondan hoşlanmıyordu ki. Yine Mustafa ve Melisa'yı okul çıkışı parkta gördüm.
Oha.
Dedim, dinledim. Mustafa Melisa'nın elini tutup beraber çıkışta takılalım mı? Çok eğleneceğiz gibi cümleler etti.
Geç, geç.
Ne anlatıyor ya bu ceset?
Melisa onu ittirip yanından hızlıca ayrıldı.
Yalan makinesi.
Mustafa yalancının tekidir hocam. Ayrıca İldeniz'in her teneffüs soru çözdüğü doğru. Ama bu hafta boyunca teneffüslerde hep dışarıya çıktı.
Yalancı.
Ne? Hocam, siz cesedi nerede gördünüz? Yani bir felsefe hocası olarak yüzme havuzunda ne işiniz var?
Doğru.
Doğru.
Haklı.
İlk defa hiç vallahi katılacağımı hiç düşünmüyordum sana.
Bu arada yazdığınız yazıların eşleştirdim. Mustafa, çabuk tahtaya gel.
Ne oluyor?
Aynen. Nasıl hocam?
Bu not olayını açıkla çabuk.
Saçmalamayın ya.
Sen mi öldürdün?
Ben demiştim size.
Mustafa.
Hocam, hocam ne oluyor?
Ya o yapmadı.
Gençler, Mustafa çabuk tahtaya dedim.
Tamam, tamam.
Aa,
Hocam bu not saçmalığına falan bir son verebilir miyiz? Olay döndü dolaştı yine bana geldi ya. Bu sınıfta kötü olan her şeyi ben mi yapıyorum ya?
evet.
Bak arkadaşlar tamam. Egoist biriyim diye beni sevmiyor olabilirsiniz.
Sevmiyoruz.
Tamam. Ama sevip sevmemeniz benden hiçbir şeyi kaybettirmez, emin olun. Ya, herkese şaka yapmayı seven bir karakterim. Bunu kabullenip yani gülüp geçemiyor musunuz? Bu gereksiz suçlamayı kesinlikle hak etmiyor.
Ne göre?
Ah.
Ne oldu?
Hocam. Hocam bir şey hatırladım.
Söyle, buyur.
Bu notun aynısını yazıp yaklaşık 2-3 ay önce Yeliz'in çantasına koydum ben.
Anlat, anlat artık ya.
Yine yani bu sabah su dökmem gibi bir şakaydı. Yani
Ya biz buna inanır mıyız?
çantasına yazıp attım. Olay nasıl buradan çıkabiliyor? Melisa'nın çantasına mı koydun yoksa sen? Yeliz sen mi yaptın? Doğru söyle. Sana verdiğim notu Melisa'nın cebine koydun. Onu öldürdün. Beni de hapse attırıp sınıftaki herkesi bir bir yok mu edeceksin? Ruh hastası mısın?
Tabii ki de öyle yapacak.
Ruh hastası mısın?
Ben hasta değilim. Eli değilim. Aptal değilim. Bıktım bu suçlamalardan. Ya benim çantamdan not falan çıkmadı. Ya bana yapılan şakaları hepsini hatırlıyorum. Aybüke ve kız arkadaşları beni sıkıştırıp çantamdaki rujları çaldılar.
Değil.
Ya ben almayın diyordum. Bana geri verdiler. Bütün şakaları hatırlıyorum ben. Ya bir kere bile kimse incitmedim, kimse vurmadım ben. Ya ben her gün günlük tutuyorum. Evet, her gün günlük tutuyorum. Günlüğümü yazıyorum ben. Böyle bir şey olsaydı yani hatırlardım ben. Ben bir şey bilmiyorum. Rahat bırakın beni.
Hocam, Melisa'nın çantasındaki notu Mustafa'nın yazdığı kanıtlandı.
Buyur.
Doğru mu?
Ya.
Ya artık katil de çıktığına göre bu okulda artık da hava atamayacak gibi duruyorsun.
Doğru.
Ya aşkım elimi tutar mısın? Ne yapıyor bunlar bana ya?
Mustafa bir susar mısın?
Bak.
Yani daha fazla uzatmamıza gerek kalmadığını düşünüyorum. Polisler katili tutuklasınlar, biz de can güvenliğimizin en azından temin altında olduğunu bilelim.
Katil Mustafa.
Bakın ben hiç kimseden korkmam. Ama bir katille de aynı sınıfta durmak beni çok tedirgin etmeye başladı.
Bana bak Nuray.
Ya aşkım vallahi korkuyorum artık.
Bak senin o ağzını ortadan ikiye ayırırım artık. Sen bizi ne sanıyorsun ya? <laughs> Seni var ya bir gün aramıza alsak o kasvetli kıyafetlerinden kurtulsan ömür boyu bize dua edersin emin ol. Ama biz bunu yapmadığımız için işte sen kıskanıyorsun. Sen Mustafa'yı da kıskanıyorsun zaten. Yani ağzına bıçak açmıyor. Yok ben burada kimseye güvenmiyorum hocam. Yok işte ben insan sevmiyorum hocam.
Ya.
Ağzına bıçak açmıyor. Gelmişsin burada bülbül gibi şakıyorsun. Hem hocam, hocam, hocam bana odaklanır mısınız? Size bir şey söyleyeceğim. Şu anda Nuray tam bir suçlu psikolojisinde değil mi?
Daha neler?
Yani katil belli hocam.
Evet.
Tutuklayalım hocam. Olayın bir an önce kapatılmasını kim ister? Tabii ki de suçu işleyen. <laughs> Haksız mıyım?
Bak,
Evet.
Herkes bana hak veriyor mu şu an? Ayrıca Nuray, sınıftan bir çıkalım sana gününü göstereceğim.
Arkada fısıldaşmayı bırakın.
O burnundan fitil fitil getireceğim seni.
Oh.
hiçbir şey yapamazsın.
Oh. Sağ ol bebeğim benim.
Yeter. Bu kadar oyun yeter. Hocam ben bir şey daha gördüm. Aslında bu olay bu kadarla bitmiyor. Nuray'ın benim hakkımda söylediği şey doğru. Bir haftadır okulda hiç gezinmediğim kadar çok gezindim. Yani bütün hafta teneffüslerde havuza gittim. Fizik hocası suyun kaldırma kuvvetiyle ilgili ödev verdi. Bu yüzden de gittim.
<laughs> İnek ya. Yine inekliğini yapıyor.
Su altında bazı maddelerin nasıl tepki verdiğini ölçmek için havuzda çekim yapıyordum. Kamerada kafamdaydı. Tam suyun altındayken Melisa'nın suya düştüğünü elimde olmayarak kaydetmiş oldum.
Ne?
İkimiz de sudan çıktık. Mustafa da oradaydı.
Ne?
Bu da mı ben ya?
Katil.
Sinirli bir şekilde havuzdan ayrıldığını gördüm. Melisa ile Mustafa bağırışarak hızlı bir şekilde diğer havuza gittiler.
Hayır.
Ufak bir kavga sanıp normal bir şekilde devam ettim. Öyle değilmiş. Buyurun hocam, video kaydı burada.
Hocam yalan söylüyor ya.
Çabuk ver o kaydı bana.
Artık yeter ya.
Ha.
Hı. Buna bir son verebilir miyiz ya?
İnsanın çantasından çıkan not. Hem de bu video kaydı suçları üzerine çekmiş oldun Mustafa.
Hocam ne yapıyorsun?
Hocam saçmalamayın ya Allah aşkına.
Ya,
Benimle birlikte geliyorsun.
hocam ama bir sakin olun, açıklayayım.
Tek kelime dışarıda, tek kelime etme, dışarıda konuşacağız. Yürü.
Aa.
Hocam nereye götürüyorsunuz?
Yürü dedim.
Ya Allah aşkına ciddiye aldığınız insanlara bakın ya.
Yürü dedim.
Aybüke kurtar ne olur.
Ya şu olanlara inanamıyorum. Nuray! Nuray! Ya olaylar nasıl böyle hale geldi ya? Bak. Sana adam akıllı git Melisa'yı öldür dedim. Ama geçen gün karşı sınıftan İlayda benim arabamın lastiklerini patlattığında hani ona bir şey yapmıştım, hatırlıyor musun? Ne yapmıştım?
Ne yapmış?
Hatırlatayım mı? Kopya kağıtlarını onun çantasına koydum. Sınav gününde gidip hocalara söyledim. Sonra onun bursunu kestirdim. Şimdi sen bana böyle bir oyun oynadın ya. Artık sana nasıl işkence edeceğimi ben bile hayal edemiyorum.
Ay çok korktum.
Daha da oyun oynamaya devam edersen sonuçlarına katlanırsın. Seninle hesaplaşacağız. Şimdi gidip canım aşkım Mustafa'yı kurtarmam lazım ama bekle.
Hı.
Bekle. Sadece bekle.
Hiçbir şey yapamazsın. Ben yanarsam seni de yakarım.
Bu olanları daha fazla kaldıramayacağım. Of.
Aybüke sana ne görevi vermiş? Çabuk bana anlat. Yoksa ağzım çıktığı kadar bağırırım.
Sakin ol önce.
Senin katil olduğunu herkese söylerim.
Sessiz ol.
Söyle.
Sakin olursan sana her şeyi anlatacağım. Aybüke beni tehdit etti. Çünkü uyuşturucu kullanıp okulda sattığımı biliyordu. Ya bunu kimseye söylememesini istedim. Hayatımı mahvedecekti.
Kötü o kötü.
O da tek bir şart koştu. Melisa'yı öldü.
Aybüke neden böyle bir şey istemiş olsun? Ya benimle dalga mı geçiyorsun sen?
Çünkü Melisa'nın çok güzel bir kız olduğunun farkındaydı. Ve kendisinden daha güzel ve havalı birisinin bu okulda olmasını istemiyordu. Fakat onun gözünü döndüren şey Mustafa'nın Melisa'ya yaklaşmış olması. Biliyordu. Eğer Aybüke'nin itibarı zedelenirse bu dünyanın sonu gelmiş demektir. Şimdi anladın mı her şeyi?
Ya peki o zaman sen öldürdüysen onun not olayı neydi?
<laughs> Ben onun tehditinin altında kalamazdım. Mustafa'nın sana şaka olsun diye çantana attığı notu Melisa öldükten sonra çantasının içine koydum. Aybüke'ye güven olmazdı. Yoksa kesin suçu bana atacak. <laughs> Böylelikle hiçbir şey yapamadı. Melisa nasıl öldü biliyor musun?
Nasıl?
Melisa havuza düşerek ölmedi. Karnına saniyede 5 bıçak darbesi alarak <laughs> öldü.
Seni aşağılık katil! Bu sınıfı birbirine kattınız. Bir tane masum insan yok mu bu sınıfta? Bunda sizin hak ettiğiniz şey Melisa yaşamış.
Sessiz ol.
Ya ben kendimi tutamıyorum ya. Ben sizi mahvedeceğim. Nerede? Seni mahvedeceğim.
Ne yapıyorsun?
Allah! Al şunu al. Al. Ay. Bayıldım. İnanmıyorum, bayıldım mı? Kalk. Ya uyansana. Uyan. Uyan. Uyan, uyanmıyor. Öldü. Anneciğim ne yaptın? İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Nuray.
Ciddi prodüksiyon var bu oyunda.
Anladım.
Muhteşem.
Hocam bayağı çalıştık ama.
Yo, çok güzel. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bunu samimiyetle söylüyorum. Bugüne kadar online ekranını oyun anlamında en iyi kullanan sınıf herhalde bu oyundan sonra siz oldunuz. İkincisi, evet tiratlar değildi ödev ama gerçekten çok iyi hazırlık yapmışsınız. Çok keyif almışsınız. Ve çok ince ama çok hoş detaylar vardı. Örnek veriyorum, dosyaların toplanması detayı, herkesin uzatması, aynı anda Mustafa'nın birkaç kağıt toplaması gibi ya da işte son sahnede kafasına vurması ve gerçekten kafasını kanatması gibi ya da işte aralarda konuşurken tekrar sahneden ayrılanlar ve tekrar başa dönmeleri gibi hikaye kurgusu ve hikayenin anlatılış şekli itibariyle pratik anlamda çok başarılı buldum. Tebrik ederim herkesi. Yani evet, eğlenceli olabiliyor bazen. Hani yüzde prodüksiyon var ama bence çok güzel buluş. Bu yaptığınız işe ne kadar saygı duyduğunuzu ve ne kadar önem verdiğinizi gösterir. O yüzden hiçbir şey için üşenmeyip, pazar günü hazırlanıp, makyajlar dahil, kostümler, final sahnesi, ketçaplar ya da neyse artık o, salçalar dahil, ketçap değil mi?
Hocam.
Yaptığınız bütün prodüksiyon için ve bu güzel çalışma için bütün ekibi tebrik ediyorum.
Alacağım hocam.
Gerçi önce bir alkışlayalım.
<laughs> Son sahnede bayağı mikrofonum açık kaldı.
Evet, o gülmeler geldi. Bir hat karıştı. İldeniz, sen bir şey mi söylemek istiyordun?
Evet hocam.
Dinliyorum.
Mustafa ve Nuray'a ayrıca teşekkür edelim hocam. Onlar yazdı. Hani geçmeden.
Ben bir soracaktım şimdi.
Evet. Ben söyleyeyim dedim. Siz sormadan.
İyi, güzel. Nuray ve Mustafa'ya teşekkür ediyorum.
Evet, çok güzel yazdılar.
Bana şeyi hatırlattı bu.
Evet.
Elit diye bir dizi var Netflix'te.
Evet.
Ve oradaki tipler gibi aykırı, kontrast karakterleri seçmiş.
Aa, bilmiyorum.
Ondan birkaç sezon izlemiştim.
Ay işte.
Çok da başarılı bir dizi. Yani hem bir cinayet olayı var, hem gençlik dizisi, hem fantastik, hem çekici bir dizi haline getirmişler. Kız erkek ilişkileri hakkında da. Oradaki o havayı teneffüs ettim burada da. Ama benim iki şey bugün çok hoşuma gitti. Yani örnek veriyorum, öncelikle belki final daha iyi olabilirdi teknik olarak. Ya da aralarda bazı diyaloglarda biraz daha birbirinizi tamamlayabilirdiniz. Ya da belki başlangıç bölümünde özellikle karakterleri tanıttığımız anlardaki konuşmalarda biraz daha açıklayıcı ya da daha böyle değişik diyaloglar tercih edip hazırladığınız oyuna derinlikte katabilirdiniz. Ama Şu iki konu çok önemli. Bunlardan birincisi, gerçekten çok özenmişsiniz. Bu çok güzel bir şey. Bir de bazen özenip olmayabiliyor. Hani bir de gerçekten hiç olmuyor. Bu öyle olmamış. Yani bir hikaye anlattınız, bir oyun anlattınız. Ve benim oyunculuk anlamında en hoşuma giden şey başlangıçtan bitime kadar. Benim hep anlattığım süreklilik hikayesi gibi. Hiç kimse rolünden çıkmadı. Hiç kimse, tek tek inceledim. Hatta benim de biraz tecrübesizliğime geldi. Ben son anda ekranı kapattım. Hani baştan kesip <laughs> kapatıyordum. Ben bir bütün olarak giriş çıkış tasarladığınızı bilmiyordum. Baştan hani böyle bir şey olursa söyleyeyim. Ben de kapatayım. Sadece sizleri görelim. Bütün herkes kendi karakterini devam ettirdi. Bence bu oyundaki en kıymetli şey oydu. Çünkü bazen özenseniz de çok istediğiniz gibi olmayabilir. Ama aynı karakterler devam etti. Yani o yüzden hikaye biraz şöyle olurdu. Efendim işte burada şöyle oynanabilirdi. Bu diyalog eklenirdi gibi eleştiriler sadece teknik eleştiriler olarak kalır. Çünkü işin özünü bence çok iyi kavramışsınız. Bu arada verdiğim ödevle ilgisi yoktu ama çok beğendim. <laughs>